Dünya Ekonomik Forumu tarafından on dört değişik kriter dikkate alınarak hazırlanan Turizmde Rekabet Gücü raporunda sektörde rekabet gücü en yüksek ülkelerin İsviçre, Almanya, Avusturya, İspanya ve İngiltere olduğu belirtildi. Türkiye bu dalda yüz kırk ülke arasında kırk altıncı oldu. Sıralamada Amerika altı, Fransa yedi, Kıbrıs Rum kesimi yirmi dokuz, Yunanistan otuz iki, Hırvatistan otuz beş, Meksika kırk dört, Çin kırk beş, Brezilya elli bir, İsrail elli üç, Rusya altmış üç, Hindistan ise altmış beşinci sırada yer aldı. Türkiye her iki yılda bir hazırlanan araştırmada en iyi notu kültürel kaynaklar kriterinde aldı. Bu alanda dünya genelinde on dokuzuncu sırada gösterilen Türkiye, hava taşımacılığı altyapısı alanındaysa yirmi dokuzuncu oldu. Akaryakıt fiyatları endeksinde dünya sonuncusu gösterilen Türkiye, turizmde çevre korumacılığı, güvenlik, sağlık ve hijyen, kara taşımacılığı altyapısı, enformasyon ve iletişim teknolojileri altyapısı, insan kaynakları ve doğal kaynaklar alanlarında ortalama notunun altında not aldı.